Mübarek ismi anıldığında salavat-ı şerife getirmek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan vefa borcumuzdur. Aziz kardeşlerim, vefa aynı zamanda ailemize sadakat, büyüklerimize hürmet, çocuklarımıza şefkat göstermektir. Vefa bazen kan vererek, organ bağışlayarak bir kardeşimizin derdine derman, yakınlarına umut olmaktır. Bazen de bir fidanı toprakla buluşturmaktır vefa. Bunun yanında İslam'dan neş'et eden medeniyetimize ve kültürümüze sımsıkı sarılmak, milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmak bir vefadır. Cennet yurdumuzu bize vatan kılan aziz şehitlerimizi, ahirete göç eden kahraman gazilerimizi ve bütün geçmişlerimizi hayırla yad etmek ecdadımıza bir vefa borcudur. Kıymetli kardeşlerim, vefa duygusunun azaldığı, kadir bilmezliğin yaygınlaştığı, yalan dünyada vefaya sahip çıkmak, ahde güzel bir şekilde vefa göstermek imandandır hadisi şerifinde işaret edildiği üzere imanımızın bir gereğidir vefa. Bugün bir vefa muhasebesi yapalım. Yüce Rabbimizin bize verdiği sayısız nimetlere karşı vefa borcumuzu eda edebildik mi? Anne ve babamızın, eş ve çocuklarımızın, akraba ve komşularımızın gönüllerine dokunan iyi bir insan olabildik mi? İçinde yaşadığımız topluma bir vefa borcu olarak yetim ve öksüzlerin başını okşayabildik mi? Bir hastanın, bir çaresizin derdine merhem olabildik mi? Bir muhtacın yardımına koşabildik mi? Bir yaşlının yalnızlığına çare olabildik mi? Engelli bir kardeşimizin hayatını kolaylaştırabildik mi? Evet kıymetli kardeşlerim, bir insan olarak sorduğumuz bu sorulara müsbet cevaplar verebilmek temennisiyle hutbemizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifiyle bitirmek istiyorum. Emanete riayet edin. Emanete riayet edenin imanı olgunlaşmıştır. Ahde vefa gösterenin ise dini kemale ermiştir. Rabbim cümlemizi dinini kemale erdirenlerden eylesin. Cumamız mübarek olsun. Kâle aleyhissalatu vesselam, "Ettâibu minezzembi kemen lâ zembe leh." Estağfirullahal azim ve etûbu ileyh ve es'elullaha li ve lekumut tevfik. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indellâhil İslam. İlâ âhiril âyâ.